Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bana üç tane Paw Patrol oyuncağı doğum günü hediyesi olarak geldi. Şimdi onları beraber açacağız. İlk olarak Chase'i açacağım. Allah! Bu ne? Oğlum. Oy! Ranch. Ranch. Wow. Bunu görse pitbull yırttı derler.
Bunu durdur istersen.
Niye? Yok. Ah!
Uzun olmasın.
Au! Au! Reklam değil bu arada. Spin Master bu videoyu çekmem için yardım etti.
Şimdi artı alttan ipi var mı Ali?
Spin Master bu videoyu çekmem için bana yardım etti. Reklam. Değil, şaka yaptım, reklam değil. İlk olarak arabayı çıkartacağız arkadaşlar. <gasps> Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla. Bu Chase'in arabası. Vın vın. Hani Chase'i çıkarmayı düşünüyor musun? Evet arkadaşlar, böyle bir Chase'in arabası böyle. Çok orijinal. Zaten orijinal lan bu oyuncak. Bana doğum günü hediyesi olarak geldi ve Mavi Bahçe'de satılıyor arkadaşlar. Ama anne Chase'i çıkarmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir araba orijinal. Ama biraz ses çıkarıyor. Ve karşınızda Chase. Merhaba, ben Chase. Chase arabasına koyalım. Paw Patrol, Paw Patrol, Chase. Sıradaki Marshall. Ay, dur anne, kutuyu gösterelim. Evet, Marshall ama yırtılmış Marshall. Hadi. Aa, arkadaşım Marshall mı geliyor? Ups. Hadi gel gezelim. Arkadaşlar, doğum günümde Paw Patrol'ü olduğu için çok mutluyuz. Marshall'ın arabası. Ya Marshall nerede kaydı ya? Bu arada şey, Chase'i sevenler abone olsun. Marshall'ı sevenler like atsın. Bu Rex'i sevenler ise yorum yapsın. Zaten Rex'i çoğu kişi tanımıyor. Sadece Paw Patrol hayranları tanıyor. Yani ben tanıyorum. <laughs> Merhabalar. Aha geldi Marshall'da. Marshall. Sırada Rex var. Gösteririm Rex'i. Tam Rex. Anne, Rex de bir zahmet aç. Ups. Bunları açtıktan sonra bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Minişler tehlikede olacak. Paw Patrol'ler de kullanacak.
Onu da göster arabasını.
Ve bu da Rex'in arabası. Arkadaşlar. Aa, bunun tekerleği bölümü özelliği yokmuş. Ben öyle zannediyordum. Bu da Rex'in arabası. Özelliği buranın açılması. Kaydırak bir iniyor bizimki. Tat tat. Ya bu ne, dönemiyor bu. Yüzü dönemiyor. Ben Rex. Bana engelli demeyin. Bacaklarım şurada. Evet. Rex'i de koyalım. Koyamıyorum.
Şimdi hepsini diz şöyle.
Anne Rex'i koyamadım. Bir saniye. Şöyle çıktı Rex. Dur, arabasını arkasına dizelim. Şöyle. Ekran kapalı olsun. Ay anne. Tanıtım videosunu dur bir saniye. Arkadaşlar. Görüşürüz.